Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz. Yanımda bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine MM2 atıyoruz yani Murder Mystery 2 atıyoruz.
Gel hemen hemen sana bir espri patlatayım.
Hayır hayır hayır.
Evet.
İlerleyen dakikalarda.
Tamam.
Bu arada hemen şu lobi şeyini de açayım ben. Hadi bakalım. Hemen öbürü hemen hangi harita olsun bu. Bu. Klon yapalım. Klon klon. Hadi bakayım kimin şansı?
Tamam, hadi klon.
Hayır, kimin şansı da geç oraya. Kimin şansı?
Beni yaparsan sana 10 bin Robux. Beni yaparsan sana var ya.
10 bin Robux mu? 10 milyon Robux. Çok az.
Beni yapmayacağı için şuna bak. Beni yapmayacağı için onu.
Yaparsa oyuna 100. <laughs> Ya murder. Gel.
Tamam ama gel. Oğlum bak benim gene kameram bozuldu diğer videodaki gibi. Tamam hadi gel kendimizi Ama öldürme beni.
Kanka o videoyu.
Öldürme beni.
Tamam.
Tamam öldürme beni.
Beni bıçakla yap. Çık. Beni bıçakla yap.
Tamam. Çıkart bıçağını.
Çıkarttım.
Allah korusun. Şeytan saplar kardeşim.
Bak atarım bu bıçağı sana, görürsün ha.
Bak şeytan saplar kardeşim.
Bak.
Arkadan mı çıkacak?
Hayır.
Buradan mı?
Ön ön. Ön. Anam.
Tuna maviş oldu. Şirin baba.
<laughs> Geç sıra sende.
Okey. Abi,
Hayır yine ben. Çık.
Hayır kimin şansını öyle olsa. Bu sefer sen de.
Error verdi. Ready. Ülke sana bıçak atıyormuş.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak şeytan oldu.
Silah çıkar sen de. Silahını çıkar. Silahını çıkar. La. Bak ben de sana bıçak at.
Aa, Gitti.
Gitti. Gel.
Biliyorum.
Şirin baba. Git bak bıçak atacağım git. Kaç kaç bıçak atmaya çalışacağım sana.
Deli misin? İki tane Şirin baba. Şirin baba, Şirin baba. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
E ne oldu? Şeffaf.
Şeyin içine girmiş Şirin baba.
Gir gir.
Şirin baba.
Bıçak atarım bak çık. Tamam tamam. Gir. Gir kal ha.
Atsana başka bir bıçağı bak döveceğim onu.
Bak kapattım. Silahını çek.
Ateş ederken. Atayım mı?
Hayırdır? Ya bu yine gitti. Ya yeter ama.
Şirin baba şeyin içine kaçmış.
Ya sus.
Bu espriyi sürekli yapacağım.
Dur lan. Bak sana bıçak yollarım.
Çıkar çıkmaz yapacağım.
Sana hediye yollamaya çalışıyorum ama. Öldüm. Ya
Şirin baba. Şirin baba ne oldu sana?
Şimdi babayı öldürdüler ya. Ya nasıl bir şey? Vicdansızsınız siz. Şunu öldürecektiniz. Şunu iki kere üst üste ışınlayıp hemen öbürüne geçelim.
Nikilis.
Evet bakalım. Şerif. Anam. Ya hayır git git. Bak benim videom bu, git. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ya git ama. Ya ama arkadaşlar bir saniye.
Ha.
Arkadaşlar devam ediyorum. Ben orada değilim. Ben arkada kaldım. Bak vururum seni, gelme.
Aa.
Ah! Aa, çok iyi bekledim. Çok iyi bekledim. Ya abi vurmuyor bu silah ya.
Nikilis. Nikilis gücü adına. Nikilis. Nikilis. Ben olsaydım ölmezdim. Nikilis'i öldürmeyeceğim şu anda.
Vurdum.
Nikilis bu.
Ben de internet gitti biraz ama vurdum. Nasıl vurduğumu bilmiyorum.
Ya keşke 30'un yanında bir olsaydı. Aa, 30'un yanında bir olsaydı dedim. Doğar doğmaz bir oldu, tekrar 34 oldu.
Aga be.
Tuna hadi gel. Hadi gel bir espri yapalım kardeşim.
Tamam yap.
Gel.
Gel yap.
İlk önce şu haritayı seçelim tekrar gelsin. Tamam. Gel kanka.
Geliyorum.
Sen buraya böyle tırman, tamam mı?
Tamam. Ben tırmanılmıyor ki. Ben tırmanılmıyorum.
Tırmanabiliyorsun. Kanka bozayıya dönmüşsün.
Gel. Gel gel.
Bak.
Yine Şerif. Ya sevmiyorum. Ya gider misin lütfen, bak adil bir vs. Gider misin?
Yo. Adillik ne demek?
Bu dokunamadım bile. Dokunamadım bile. Silah açtım. Ben öbür elle görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyorum. Ve yeniden Şerif oldum.
Lan burada doktorları hapse atmışlar.
Gel gel, ben seni bir keklik gibi avlayayım da görürsün.
Bakma lan ekranıma.
Tamam tamam. Dur. Tak buraya odaklanacağım.
Lan.
Beklemediğim bir anda çıkabilir.
Ya bak Tuna, Allah'ını seviyorsan ya.
Vallahi bakmıyorum. Ya buradan çıkacak.
Allah'ım Ne oluyor? Tuna bak baktın bana.
Hayır.
Az önce baktın, gördüm kafanı.
Tamam. Gözlerimi kapatayım mı?
Evet, kapalı oyna.
<laughs>
Allah'ım bu nasıl bir harita ya?
Ben seni bir
Dönüp dolaşıp tekrar aynı yere giriyor. Aa! Nikola Tesla'nın resmini yapmışlar. Tuna bir baksana, bu resmi Nikola Tesla mı yapmıştı lan?
bilmiyorum.
<laughs> Ben bilmiyorum, sana söylüyorum, sen de bilmiyorsun. Abiciğim bu kadar ekran televizyonu alsak biz de zengin oluruz. Ay satsak.
Lan!
Ananı avradım.
<laughs> Ya abi ya.
Aa, bayanlar, erkekler ve engelliler aynı tuvalete giriyor.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Ya. Ben murder olmak istiyorum. Yeter be.
Ağlıyor. Ağlıyor.
Senin sesin fazla videoya gelmiyor ha.
Yok yok. Ne?
Senin sesin fazla videoya gelmiyor.
Böyle mi var?
Biraz. Ne diyorsun lan?
Birader sana hayırdır?
Aa dur dur. Şey. Hadi bakalım. Neyi yanlışlıkla yaptın?
Başka bir şey.
Hata. Videodayız çünkü. Unutma. Beynini topla biraz. O beynindeki hücreler birazcık küçülsün.
<laughs> Küçülürse beynimi toparlayamam. Anlıyor musun beni?
Ya. Hadi murder. Bak gel. Gel gel. Gel gel. Bırakmayacağım ki peşini.
Dur dur, kameram bozuldu. Allah'ın kitabını kameram.
Ya. Tamam geç geç. Ben senin gibi değilim hadi. Bana emanet verdim. Al bakayım. Al sana emanet. Al sana emanet. Oh! Arkadaşlar şu. Diyor ya. Aa! Ne yapayım?
Victoria.
Bir şey
Victoria.
Öbür evde görüşürüz.
Victoria.
Hadi bakalım.
Ben şerif olduğumda uzaktan verirse. Abi benim kameram var ya. Tövbe bismillah bir şey diyeceğim de. Bak yine bozuldu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Ya tamam bak görüyorsun bak. Benim ekranıma baksan göreceksin.
Aga bana bıçak gelmedi şu an. Bıçak atma gelmedi. Oraya gitme ama.
Bak Tuna bak. Ben bu makine kamerayı düzelttim ya, o yüzden onu göstereyim.
Tuna! Arkamda
<laughs> Aa, aşağı düştü bir de. Ne oldu? Az önce vururken story diyordun.
Victoria dedi.
Evet, devam ki. Murder, murder, murder.
Bilerek mi ayarlıyor lan?
Yo. Ben de az önce sürekli şerif oluyordum.
Bak ben şuraya çıkayım, ondan sonra ne yapacaksan yap. Tamam.
Bıçak atamıyorum. Hayır, çıkamazsın.
Dayı çıkmak istiyorum.
Ne oldu?
Öyle bir taktik buldum ki Tuna Allah yapıyor. Ağlatacak.
Gel aslan parçası. Poyraz, ben hep şerif olayım, hep sen katil ol, olur mu?
Tamam.
Ye.
Hep ben şerif olacağım.
Hayır, hep ben şerif olacağım, hep sen katil.
Tamam.
Kabul mü? Kabul mü?
Kabul. Hep ben murder olacaksın.
Tamam. Ya. Hep böyle. Hadi bakalım.
Kendini burada seçtin değil mi?
Hayır bak.
Ya Tuna.
Al. Al. Bak şerif.
Tamam. Helal olsun. Bir saniye.
Ya şey yaptı arkadaşlar, neyse.
O taktiğimi kullanacağım.
Vuramadım ki.
Victoria. <laughs> Değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an Poyraz tabletten oynayacak bir kere, gel. Şu an Poyraz murder olacak, ben bilgisayardan katil olacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar benim sesim fazla gelmeyebilir.
Gene ben seni alacağım ki.
O yüzden şu yeri kapatsana Poyraz.
Ne?
Kapatsana onu.
Şuraya getirsene mouse'u. Şuraya.
Ha, tamam hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. Neredesin? Poyraz. Aa! Bir daha oynayalım. Dur, ben seni katil yapmak istiyorum. Katil mi olacaktın, şerif mi? Şerif.
Şerif olacağım. Tamam, ben yapabilirim. Senden gördüm kardeşim. Senden gördüm.
Ya arkadaşlar şimdi benim ya Poyraz benden daha iyi oynamıyor. Çünkü ben ilk defa dedim ya.
Hı hı. VIP server. Neye basacağız lan?
Ah, tamam. Oldu. Ben murder'ım arkadaşlar. Poyraz King şu an benim. Hadi bakalım.
Yuppi. Android'den oynamak çok güzel.
Üçüncü bölümde bu arada
Tunan ağzına vuracağım kardeşim. Ağzına ağzına vuracağım. Eskiden Android'den nasıl oynadığımı diğer videoda şey yapmıştım, söylemiştim. Gidip oradan görebilirsiniz.
arkadaşlar bu arada şey ismi nedir? Poyraz'la üçüncü bölümde
Tunan yıktın attın.
<laughs> Üçüncü bölümde Poyraz'la Poyraz tabletten oynayacak.
Yo.
Oynar mısın?
Hayır.
Tamam. Ben bu arada fazla güzel oynayamayacağım. Hep Poyraz yenecek.
Evet çünkü yeneceğimi biliyor.
Bir saniye. Ha tamam. Hey ekranıma bakma. Arkamdaymış. Arkamdan vuracağım değil mi? Arkadaşlar şu an Poyraz'ı göremiyorum.
Ama senin tablet ya ne kadar koca.
Arkadaşlar.
Hadi.
Lan arkamdaymış. Gel buraya. Sen buraya gidiyorsun değil mi? Kesin buraya beni sıkıştırdı ha arkadaşlar. Lan neredesin? Kesin korkutuyor bu arada.
Ya sen öyle sanma. Çıldıracağım. <laughs> Bakma.
Bu arada berabere kalırsak ne olacak?
Bilmem.
Neredesin lan? Arkadaşlar Poyraz şu an ekranıma bakıyor. Nerede olduğumu görebiliyor.
Evet sen benim işine bakıyordun.
Neredesin? Aha burada. Of bıçak attım bir de.
Abi be.
Bıçakla öldürdüm.
Ah.
Hadi bir tekrar.
Son.
Bir tamam son. Bu son. Son kere Poyraz şerif oluyor. Katil mi olmak istiyorsun şerif mi?
Fark etmez.
Katil mi şerif mi? İstediğini yap beni.
Fark etmez. Tamam.
<sighs> Öbürü. Arkadaşlar bilgisayardan oynamak daha kolay.
Aa, bir saniye. Nasıl yapılıyordu o?
Bir ve bunu niye kapattın?
Böyle karpuz kafası. Heh tamam.
Ne yaptın?
Dur. Heh tamam.
Arkadaşlar şu an siz görüyorsunuz.
Start.
Ben ne olduğumu da göremiyorum. Hadi bak.
Start dedik değil mi? Ha tamam böyle.
Tamam. Ben ne olduğumu söyleme bana.
Tamam kapatalım.
Bakayım ne olacağım ben.
Ne yaptın?
Seni?
Söyle.
Seni şey yaptım kardeşim. <laughs>
Şerif mi?
Evet.
Murder murder. Kanka sen yenilmeyi oynamıyorsun Murder'da.
Ben kendimi şey murder yapmıştım lan. O nasıl oluyor?
Bak ben daha bilgisayardan oynamayı bilmiyorum. Dur. Şurayı kapat. Bir saniye.
Dur oğlum, nasıl oynanıyor bu telefondan? Bismillahirrahmanirrahim.
Bana da vurulacağım bak. Ha, ben sadece bıçak atacağım. Sadece bıçak atacağım. Ben sadece bıçak atacağım ha. Aha. Of, tutuyordu ya. Lan nasıl vurdun? Bir daha oynayabilir miyim?
Bu sondu.
Aa, ben şerifim.
Gel kardeşim.
Şimdi ben şerif olacağım. Şimdi Poyraz'ın murder'larını izleyeceğiz. Poyraz, öbür videoda ben bir daha oynayabilir miyim? Kanka.
Hayır.
Tamam.
Hadi ben oynayayım. O da belki şey vermiyor.
Tamam arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 16.
Burada mesela videoları 20 dakikalık oluyor.
Evet. Yani biz bu videolar için bir de montajı var. Bunun 60 dakika. Değil mi? Poyraz.
Ama montaj yapıyoruz. Siz montaj yapılmamış gibi görüyorsunuz. Acaba neden? Çünkü montajı sizin görmemeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz de bir like atın be. O kadar montajı 1,5-2 saat sürüyor. Videosu zaten yapması 2,5 saat. Ayarlaması falan.
Ara sıra da videoyu da kesmemiz lazım. Tuna böyle oynayayım mı?
<laughs>
Böyle oynayıp yenersin. Aa, dur. Koltuğa oturmuyorum koltuğa.
Koltuğa oturmadan el oynamak istiyor Poyraz arkadaşlar.
Evet. Oh. Oh. Oh, çok kilitlendim. Diz kapağım kıpırdadı.
<laughs> İki tane diz kapağı nasıl kıpırdadı lan? Hadi be, el başlamıyor.
Kıpırdadı. Sağ diz kapağım kıpırdadı. Hadi. Başlatalım mı?
Hayır. Sen bunda ne olmuştun? Bunda şeriftin değil mi sen?
Hı hı. Ben murderdum, ben şerif.
Ha.
Lan yapma, yapma işte. Lan var mısın? Özür dilerim.
Şşş. Arkadaşlar el baş.
Özür dilerim.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla bu modu açmışım. Poyraz da katil, ben de katilim.
Ah, arkadaşlar az önce çok kötü bir sıkıntı oldu. Kendi kendimi kilitledim sandalyede. Bacaklarım ayrıldı. Çok kötü bir şey oldu. Öldürme beni. Öldürme beni.
Hayır, öldüreceğim.
Kay kay.
Oğlum sen neredesin?
Ah.
Ha.
Yes. Poyraz bak bunda birbirimizle murder oluyoruz. İkimiz de birbirimizi kesebiliyoruz.
Okey, kaybettik. Oğlum bacaklarım çok feci acıyor.
Tamam sen gel buraya, başka yere otur.
Oğlum bak şaka yapacak halim yok.
Tamam bunu oynasana bir kere bak. Murder'lıkta bir kere, bir kere benim için. Neyse. Arkadaşlar Poyraz bundan oynayacak. Al kanka. Aa!
Hadi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu son el. Son el. Hadi bakalım. El başlayacak birazdan. Assassin modda oynuyoruz. İkimiz de murder'ız. Katil mod dur. Ben seni şerif yapayım.
Bu ikimiz de katil olur. Allah Allah.
El başlayınca devam edeceğiz. Çık. Ne? Arkadaşlar yanlış dedik. Auto clicker dedik ama yani bildiğiniz auto clicker. Auto clicker değil. Değil mi Poyraz? Tamam. Ana.
Şu anda ben Tuna'nın tabletinden oynuyorum.
Evet arkadaşlar bu zaten son elimiz. Hadi bakalım. Bu arada sadece bıçak atmayacağım. Neredesin?
Sen neredesin oğlum?
Sen bana yerini gösterme. Arkadaşlar bir anda ölebilirim. Ne yapıyor? Bak öldürürüm seni. Öldürürüm seni. Bir daha bir daha. Aa ikimiz de öldük. Bir daha atalım o zaman. Olur mu Poyraz?
Tamam. Bak son.
Tamam bu son. Zaten son ele gireceğiz. Hemen el başlayınca devam edelim.
20 dakika olmuş zaten.
Tamam bu elden sonra bitiririz.
Annem gelip görse var ya benim ağzımı sıçar Tuna.
Niye?
Bu kadar geç saati.
Saat daha 6 kanka. Ne geçiyor?
Annem geç diyor. Ne diyorsa kızar işte.
Sen Eyüp abi saati biliyor mu?
Abim şey sporda.
Biliyor mu?
Biliyordu. Şu anda dışarı çıkıp eve geliyordu.
Daha devam ettir videoyu.
Aa bu karakter çok güzel.
Devam ettir videoyu. Devam ettir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son elimiz değil mi Poyraz?
Hı-hı.
Gel. Klon. Klon.
Tamam.
Klon. Ben.
Ben.
Hayır ben.
Dur dur. Yanıma gelme. Hayır, öldürme beni.
Tuna.
Hayır, yapma.
Nerede oldu?
Aha.
Ah!
İki tane benden.
Aa! İki tane benden Tuna, senden değil.
Yani işte iki tane karakterden.
İki tane.
Hadi Poyraz, ikimizi ayırt etmeye çalış.
Tamam.
Dur bekle.
Elimdeki kılıcı kaldır.
Tamam, kaldırdım.
Tamam. Bakıyorum. Bakıyorum bak.
Dur bekle.
Bakıyorum. Baktım. Kim lan?
Lan <laughs> ya yürü ya.
<laughs>
Tamam hadi videoyu bitirek. Niye öldürdün? Güzeldi işte ya. Kankamla takılıyorduk.
Kankanın da senin de var ya ben.
Ay keltoş gözüküyorsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.